Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çilekli dondurma yapacağız.
Evet, malzemelerimizi de say.
Muz, çilek, bir de süt.
Süt. Ne yaptık çilekle muzları?
Dondurduk.
Akşamdan buzluğa koyduk. Şimdi onları blenderdan çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak?
Evet.
Biz de çok merak ediyoruz.
Evet.
Evet Aysima. Koy bakalım malzemelerimizi blender'a.
<laughs>
<laughs> Buzlu olduğu için öyle.
Donmuşlar. Çok soğuk olmuş.
Dondular tabii. Tabii ki de dondular.
İkisini de aynı anda koyacağım değil mi?
Evet anneciğim.
Ne?
Evet, sütümüz de var.
Evet.
Bir bardak süt.
Evet.
Şöyle.
Koyayım mı?
Dökebilecek misin? <laughs> Yavaş, dikkatli bir şekilde. Evet, aferin benim kızıma. Tamam.
Şimdi kapağını kapat.
Şimdi biz bunları bir blenderdan çekelim Aysima ile birlikte.
Evet.
Hazır mısın Aysima?
Evet.
Başla bakalım.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi mükemmel bir dondurmamız oldu.
Evet.
Değil mi Aysima?
Çok güzel kokuyor.
Evet. Bir kaseye koyup Aysima'ya dağıttıralım bakalım. Beğenecek mi acaba? Oh, muhteşem görünüyor Aysima. Bir tadına bak bakalım. Güzel mi?
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, siz de annenizle birlikte evde bunu deneyebilirsiniz. Çok kolay oldu.
Evet, çok güzel.
Tadı da güzel ve sağlıklı. Muz, çilek, süt.
Evet, normal dondurmalar gibi sağlıksız değil.
Evet. Videoyu kapatıyoruz.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.